Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Umarım videolarımı izleyen birileri olur. Size faydalı olacağını düşündüğüm sıfırdan en üst seviyeye kadar aşama aşama örgü örmeyi öğretmeyi düşünüyorum. Bu videomda size zincir çekmeyi göstereceğim. Tığım 3 numara. Klasik koton bir ipim var. İpinizin kalınlığına göre tığ numarasını yan tarafında gösterilen şekilde yapabilirsiniz. Onları başka videoda göstermeyi düşünüyorum. Sadece bu videomda öncelik zincir çekme olsun diye düşünüyorum. Şöyle tığımızı böyle şu şekilde tutuyoruz. Şöyle. İpim bu. Bu şekilde tutuyorum ipimi. Şöyle. Bu şekilde buradan alıyorum. İpim burada böyle. İpimi buradan alıyorum. Şu şekilde parmağıma doluyorum. Kalan parçayı şu iki parmağımla tutuyorum. Bu şekilde. Tığımı buradan yerleştiriyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Buradan şöyle yaparak bunu buradan dolayarak küçük bir halka elde etmiş oluyorum. İsterseniz bunu tutuyorum. Şu şekilde şöyle dolayarak da bir halka elde edebilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Tığımı hemen buradan şuradan bakın. Buradan böyle atıyorum. Doluyorum. Bu şekilde alıp içinden geçiriyorum. Tekrar gösteriyorum. Yapmış olduğum halkadan şu şekilde mil üstü, tığ üstü olarak tığımdan doluyorum. Bu şekilde dolamış halim. Bunu buradan çekiyorum. İçinden geçiriyorum. Bu benim ipimi sabitleyecek. Şöyle. Yaptığım ilk zincir şu şekilde sabitleyeceğim. Tığımı, zincirimi sabitledikten sonra tekrar aynı şeyi yapacağım. Buradan mil üstü alıyorum. İçinden geçiriyorum. Bu. Tekrar.
Sıkı örmek istiyorsanız ucundan ucundan örebilirsiniz. Şöyle. Gevşek örmek istiyorsanız şöyle şöyle de geçebilirsiniz. Bu şekilde geçiriyorum, alıyorum, geçiriyorum, alıyorum. İpim bittikçe parmağıma doluyorum. Bu şekilde. Şöyle geçirdim. Dilediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Bu zincirleri de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bu şekilde sayıyoruz. Bu şekilde. Daha pratik dümdüz bir şekilde yapıyorum şimdi. İpimi doldum, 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 doldum. İpimi tuttum, çektim. Buradan tutuyorum. Tuttum. Hop. Ben de yapamadım. Şöyle. Yaptım geç. Hop. Bu şekilde. Örmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. İnşallah anlatabilmişimdir.